Rüyada gondol görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Gondol görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada gondol görmek. Gondol rüyada İtalya'nın ünlü kenti Venedik'te olduğunuzu ve bir gondola bindiğinizi görmek, yakında bir geziye çıkacağınıza, seyahatte iseniz yakında yurda döneceğinize, yeni bir iş kurmak veya bir memuriyete girme tesebbüsünüz varsa muvaffakiyetli basaracağınıza delalet. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.